Uyku apnesi için tüp mide çözüm. Nasıl ki çözüm? Uyku apnesinin en büyük sebebi fazla kilolar, obezite. Geceleri horluyorsanız, nefes durmaları oluyorsa, kesik kesik nefes alıp veriyorsanız ve sabah yorgun, bitkin bir şekilde sanki ağır bir yük taşımış gibi kalkıyorsanız uyku apneniz olabilir. Horlamayla uyku apnesi birlikte olur. Ve çok bilinmeyen bir şeydir ki yani horlamam var, işte bu benim kaderdir, böyle gidecektir. Veya işte herhangi bir şekilde kulak burun boğaza giderim ben, işte tedavi görürüm uyku apnesinden, horlamadan kurtulurum. Hayır, öyle değil. Eğer uyku apneniz var ve kilonuz da varsa bu %100'e yakın sebep fazla kilolardandır. Fazla kilolarınızı verdiğinizde uyku sorunlarınız tamamen kalkacak ve dinlenik bir şekilde sabah uyanacaksınız. Günü daha rahat, daha zinde yaşayacaksınız. Bunun da kilo vermenin de en etkili, en kesin ve kalıcı yöntemi tüp mide ameliyatı günümüzde. En başarılı şekilde yapılan ameliyat olan tüp mide ameliyatıyla fazla kilolarınızı vererek sağlıklı bir yaşama adım atıp uyku apnesinden kurtulabilirsiniz.